Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Arkadaşlar sizler için bugün değişik bir video çekmek istedim. Ve sembolik olarak buraya ejderhamı aldım. Bu ejderha benim e, sembolik hayvanımdır. Çünkü ben ejderha yılında doğdum ve yıllardır bu ejderham benimle aynı evde yaşıyor. <laughs> Arkadaşlar Batı astrolojisi güneş takvimi üzerine düzenlenmişken Çin takvimi ay takvimi üzerine kurulu olduğundan Çin sisteminde burçlar yıllara göre ayrılıyor. İşte sizin de doğum yılınıza göre e, açılım yapacağız iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar. Sizler de kendi yılınıza ait hayvan figürü bularak evinizde veya odanızda böyle besleyebilirsiniz <laughs> ya da barındırabilirsiniz. Yani nasıl besleyeceğizse artık bunlar e, keramikten, taştan, metalden, esprisiydi işin tabii ki beslemek. Yani böyle bulundurabilirsiniz evinizde. Arkadaşlar on iki tane burcumuz var. Videonun açıklama kısmında hangi yılları kapsıyor girip oradan inceleyebilirsiniz. Umarım işinize yarar, faydalı bilgiler olur. Bilenler için ne güzel, bilmeyenler de kendi yılını öğrenmiş olurlar, hangi yılda doğduklarını. Evet arkadaşlar, açılımımıza başlıyoruz. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi maymun yılında doğulan arkadaşlar sizler için açılım yapıyoruz. bin dokuz yüz elli altı, altmış sekiz, seksen, doksan iki, iki bin dört, iki bin on altı, bir sonraki maymun yılı iki bin yirmi sekizdir. Bakalım maymun yılında doğulan arkadaşlarımız sizleri neler bekliyor iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar. Dişil ve eril enerjiler. Maymun yılında doğulanlar. Bayanlarımız dişil enerjiler. Durum, gidişat, sonuç. Oy, erkeklerimizi hiç çekmedik. Eril enerjiler. Maymun yılında doğulan erkekler. Durum, gidişat, sonuç. Maymun yılında doğulan takipçilerimiz. Bayanlar, dişil enerjiler. Durum, gidişat, sonuç. Erkekler, eril enerjiler. Durum, gidişat, sonuç.
Hı hı. Keyfe bakın. dokuz kupa. İkisi de maymun yılında doğulan arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar bayan ve baylarımız. Dişil ve eril enerjiler tavsiye veya sonuç sizler için. Dişil enerjiler, durum, gidişat, sonuç. Erillerimiz, durum, gidişat, sonuç. Şimdi destenin dibinde ne görüyoruz arkadaşlar? dokuz kupa, dokuz kupa tilki. Burada egoistlik almış başını yürüyor. dokuz kupa, bir masaya toplanmış dört insan var burada. Kolektif bir kutlama durumu. Bu insanlar her biri kendi keyfi için bu masaya toplanmış insanlardır. Bazı durumlarda bir durumun ev, aile, eğitim, iş her nedirse kolektif bir kutlama durumu olabilir. Ama daha çok ne görüyoruz burada? Herkes dokuz kupa aile kartı değil. Bir kutlama var, bir mutluluk var ama burada toplanan insanlar herkes kendi keyfi için toplanmış ve kadeh kaldırıyorlar. Merkez enerjide yine de dokuz kupa var. Buradaki dokuz kupadaki insanı yalnız görüyoruz. Bu bir egoistliktir, bencilliktir. Varlıklı bir insandır ama daha çok kendisi için yatırım yapar bu insan. Kendisi için harcamalar yapar. İlk başta hep kendisini düşünür. Bolluk bereket içerisindedir. Bakın ne kadar varlığı varsa e, yemeklerini köpeklere veriyor ama yalnız başına oturmuş o masada. Ve tilki var burada. Tilki de nedir? Yalan, dolan, kandırmaca, e, taktikler uygulamak, arkadan işler çevirmek, işin içinden çıkmaya çalışmak veya ım, ihanet, aldatma. Yine de kendi keyfi, kendisi için yaşamak. Peki bakalım şimdi kadınlarımız sizde ne var? Durum nedir? Kılıç kraliçesi aldı eline kılıcı. Diyor ki ben senin kelleni koparırım. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada öyle? Yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun, tozuyorsun, eğleniyorsun. Bunu bir erkeğe söylüyor. Bu bayan talep ediyor, bir şey talep ediyor. E, bencilliği bırak, yalan dolan kandırmacayı bırak. Dürüst ol, sadık ol, düzgün ol, talep ediyor kadın. Bu insanlar e, avukatlar da olabilir, doktorlar da olabilir. Eksleriniz olabilir erkekler, kadınlar, bu sizin kendi enerjinizdir veya ikizler, terazi, kova burcundan bir bayandır. Ayrıldığınız insanlar olabilir, erkekler, ama bu erkekler için değil, şimdi bayanlar için baktığımız için e, kızlar bu sizin kendi enerjiniz de olabilir. Siz elinizde kılıç duruyorsunuz ve bir şey talep ediyorsunuz. Hak, hukuk, adalet, dürüstlük. Evet, soğuk enerjiler var, sert enerjiler var.
Çok sert duruyorsunuz. Çok soğuk duruyorsunuz. Kılıçlı duruyorsunuz. Doğru da yapıyorsunuz. Bu enerjiler karşısında doğru yapıyorsunuz. Gidişat etki tılsım kraliçesi, burada bir bayan daha var. Şimdi burada arkadaşlar ya finans durumlarıdır bu. Birisi size söz vermiş. Siz de e, bakıyorsunuz insan yiyip içiyor, eğleniyor, bir şey yaptığı yok. Siz güvence istiyorsunuz eşsinizse. Ya da karmaşık bir ilişkiniz varsa bu insanın eşi olabilir. Bu tılsım kraliçesi e, güvenceye almış kendisini. Ya da boğa, başak, oğlak iki bayan arasında böyle bir durum da olabilir. Burada finans durumları var. Bir tarafta soğuk enerji talep ediyor birisi. Diğer tarafta birisi böyle rahat koltuğuna oturmuş kıpırdamak istemiyor. Ya da bunlar iş yerinde durumlardır. İki bayan arasında buraya denetimciler gelebilir. Bu insanlar denetimci olabilir. Finans, mali işlerle ilgili böyle bir e, sizi denetime alabilirler. Ya da bu, e, bu insan finansör, mali işlere bakan bir bayandır. E, iş yeriyle ilgili, bankalarla ilgili finans durumlarınız olabilir. Bazılarınızda e, bu bayanda bir para var ama e, bu insan tutumlu bir insandır. Çok fazla harcamalar yapmaz. Siz e, ikiniz arasında böyle bir soğuk durum yaranabilir. Bu insan biraz cimrilik yapabilir. Siz de talep ediyorsunuz, ver diyorsunuz, <laughs> yalan diyorsun, yiyip içip geziyorsun, eğleniyorsun, param var. Örneğin benim borcumu ödemiyorsun ya da benim ihtiyacım var, yardım etmiyorsun. Abi, ablanızsa, ortağınızsa, annenizse, her kimse, iki bayan arasında birisi soğuk sert, diğeri böyle koltuğa rahat oturmuş ve burada kule iş yeridir. Yani bu devlet kurumlarıdır, bir yapıdır, binadır. İzole durumu da olabilir ama daha çok burada iş yeri görüyoruz. İki bayan arasında iş yerinde bir ya finans, mali işlerle ilgili bir durum ya denetim ya da bir talep etme işleri. Yani bu insanlar hukuki işlerle ilgilenen insanlar da olabilir. Avukatlar buraya bir finans ödemesi, yani bir maddi bir durum var gündemde. Ee, belki bu insan doktor da olabilir, o kadın. Ve buraya bir finans yatırmak lazım. İş yeridir burası. Gidişatta ne oluyor? Anahtar geçecek elinize, fırsattır, çok güzel. Perspektif kartıdır. Kapılar açılacak, size fırsat sunulacak ve siz istediğinizi alacaksınız bence. Sürpriz bir şekilde aniden böyle bir çıkmazla karşılaşabilirsiniz. Evet, bu fırsat benim elime geçti, bu bebeğe kapıya bıraktılar. Şimdi ben bu fırsatla ne yapayım? Bazı durumlarda istenmedik hamilelik olabilir. E, burası hastaneler olabilir. Siz burada rahat, bekar veya böyle özgür, e, kendi Hayatınızı yaşarken annelik gelebilir gündeme ve bu bebekle ilgili ne yapabilirim diye böyle bir labirent durumunuz olabilir. Ya da bu çıkmaz durum nedirse, bu ani sürpriz durum nedirse bununla ilgili bir kafa karışıklığı olabilir. Yani labirent durum yine de bir bayan önde gidiyor. Peşinden bir erkek, arkasında iki bayan daha var. Bu bir kolektif durum da olabilir. Bu bir karmaşık ilişki de olabilir. Bir erkeğin hayatında birden fazla insan da olabilir. Bunlar e, illa sevgili olmak durumunda değil. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü burada insan yeme, içme, kutlama, yalan dolan, kandırmaca. E, onun dışında burada ailevi mevzular da olabilir. Kardeşleri, annesi, akrabalar, kuzenler, her kimse. Sizin de aynı şekilde bu erkeğin de böyle çevresinde birkaç bayan olabilir. Ama burada başka erkekler görmüyoruz. Masada bir sürü kadın var gördüğünüz gibi. Böyle bir labirent durumundan çıkmanız lazım. Bu bayanın düzgün bir şekilde karar vermesi lazım. Bu siz olabilirsiniz. Önde gidiyorsunuz. Siz bu karmaşık durumdan, labirent durumundan doğru bir şekilde çıksanız bu insanlar da buradan çıkacaklar. Doğru karar verseniz size anahtar sunulacak. Yok siz böyle bu karmaşa içinde devam etseniz tekrar dönüp dolaşıp bu labirent durumu, bu kümbezin altına tekrar gireceksiniz. Yani bu labirent durumundan çıkamayacaksınız. Evli insanlarla bir beraberliğiniz, birlikteliğiniz varsa bu insanın hayatında birkaç insan var. Eşidir burada. Belki iş yerinden tanıdığınız insandır. Çalıştığınız aynı yerde çalışıyorsunuz belki de. Evet, bir fırsat var sizin için ama bu fırsatla, bu anahtarla ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. İsteseniz bu durumdan kurtulabilirsiniz ama yine de karar sizde. Sonuç olarak. Şimdi buraya değnek kralı geldi. Bu bir e, erkektir. Aslan, koç, yay olabilir bu insan. E, çalışan insandır. İş yerleriyle ilgili bir durum olabilir. E, oturmuş koltuğuna kıpırdamak istemiyor bu insan, karar vermek istemiyor. Evet, yardımsever insandır, bonkör insandır, eli açık insandır. E, daha çok bu da kendi zevki için yaşayan bir insandır. E, ve gidişatta labirent durum çözülecek. Buraya bir sonlanma gelecek arkadaşlar. Yani bir ilahi el gelecek. Bu labirenti çözecek. Siz burada çıkamıyordunuz bu labirent durumdan. Ya bu erkek gelecek, bu labirent durumu bitirecek ya da e, ilahi el gelecek. Bu karmaşık durumu bitirecek ve daha geldi, daha nedir? Engelli bir durumdur. Problemli bir durumdur. Önümüz tıkanacak. Nedense buna da sebep bu netlik olacak. Bir konuşma, bir sert karar. Zaten siz burada kılıçlı duruyorsunuz. Burada da kılıç geliyor ve bu durumu çözüyor. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Fırsat elime geçti.
Ama yine de bir karmaşık durum var. Bu işin içinden çıkamıyorum. Bu erkek gündeme geliyor, sonunda bir durum çözülüyor. Ama bu çözülen durumla ilgili yine de sizin önünüzde bir dağ, bir engel var. Bu dağı nasıl aşarım diye düşünüyorsunuz. Bu erkek için de olabilir bu durum. Kadınlar sizler için değil, bu erkek için de olabilir. Erkekle ilgili siz bir karar vereceksiniz ve önünde dağ koyacaksınız. Diyeceksiniz ki burada gezdin, tozdun, eğlendin. Beni kandırıyorsun. Örneğin borcun var, ödemiyorsun. Sorumluluk almak lazım, almıyorsun. Kafa karıştırıyorsun sürekli. Böyle beni böyle çıkmazlara itiyorsun, sokuyorsun ve ben artık yoruldum. Bu erkekle ilgili siz bir karar vereceksiniz ve onun önüne dağ koyacaksınız böyle. Peki bakalım iki bin yirmi üç yılına neyle giriyorsunuz? Maymun yılında doğulan bayanlarımız. Dişil enerjiler iki bin yirmi üç yılına neyle giriyorsunuz? Mektup, balıklar, kalp, yüzük. Bakın bu iş yeri burada da var. Gizliydi, karanlık, bir gizemli bir durum vardı sizin için. Bu devlet kurumları, bankalar, iş yerleri veya bir yapı, bina ya da uzun süreli bir durumla ilgili muhteşem enerjileriniz geldi arkadaşlar. Burada mektup var. Elinize bir haber geçecek. Çok sevineceksiniz, çok mutlu olacaksınız. Bu haberin içinde ne varsa bu mektubun zarfının içinde sizi çok mutlu edecek. Çünkü bakın içinde ne var? Finans var. Çok büyük paralar var. Çok derin duygular var. Üstüne de gönül işleri geldi. Aşk geldi, duygusallık geldi. Kalben sizi mutlu edecek bir durum var ve üstüne de yüzük geldi. Evlenebilirsiniz. Söz yapabilirsiniz, nişan yapabilirsiniz, kontrakt yapabilirsiniz. Bu tıkanıklığı siz yaratacaksınız. Bu erkeğin önüne dağ koyacaksınız. Ondan sonra aklı başına gelecek. Size güzel haberle gelecek, bir teklifle gelecek. Aşk, para, bolluk, bereket, duygusallık, anlaşma, kontrakt, ne istiyorsanızsa, gündeminiz nedirse. Ya bu işi bitireceksiniz, siz başka yerden teklif alacaksınız. Bir mektup gelecek ve çok büyük finans var. Bu sizi kalben çok mutlu edecek ve orada bir anlaşma yapacaksınız. Ya da bu insanın aklı başına gelecek, bu yalan dolan işleri bitirecek. Size bu paralarla, gönül işleriyle, aşkla, sevgiyle, mutlulukla, doyumla, bir anlaşmayla, bir yüzükle, bir sözle size geri gelecek ve sizin istediğinizi yapacak. Muhteşem bir enerji var maymun yılında doğulan arkadaşlarımız. Bazılarınız da bu kocanızsa, bu oğlunuzsa, damadınızsa, ortağınızsa, her kimse onda bir tıkanıklık varsa beklenmedik bir şekilde bu anlaşma, söz, yüzük, Mektup, haber ona gelecek ve bu sizi çok mutlu edecek. Yani o, bu insana da gelse, size de gelse bu sizin için geldi. Sizi çok mutlu edecek. Ferahlayacaksınız, rahatlayacaksınız, sevineceksiniz. Kalben doğuma yakın insanlar da olabilir size. Kan bağınız olan insanlar da olabilir size. Ya da dediğim gibi eşinizdir. Çok güzel teklif alacak ve bu sizi çok mutlu edecek. Şimdi bakalım erkeklerimizde eril enerjilerde ne var? yedi kılıç. Şimdi bakın burada tilki, burada da yalan dolan kandırmaca, ihanetler, ani beklemedik şekilde yılan sokması. Evet, bunu ya biz yapıyoruz ya da çevremizde böyle insanlar var. Bize zarar veriyorlar bu insanlar. Ee, akıl zeka gerektiren durumlardır. İşin içinden çıkmaya çalışmaktır ama biz başka yerde ışık ararken burada beklemedik bir şekilde bizi bir yılan sokuyor. Ve burada duygusallık var, gönül işleri var, bir yolculuk var, emosyonel durum var. Hmm, bilmiyorum artık bizi endişelendiren, heyecanlandıran bir durum var ve bir soğukluk. Baykuşlar nedir? Soğukluk yaranıyor aramızda birileriyle. Bu partnerlik artık e, iki insan, yani erkekler arasında da olabilir. Bir erkek bayan arasında da olabilir. Yalan dolanla ilgili, gönül işleriyle ilgili, teklifle yolculukla ilgili bir sıkıntı çıkacak. Ortaya bir yalan dolan, entrikalar, ihanetler gündeme gelecek ve birileriyle aranızda soğukluk yaranıyor. Gidişatta ne oluyor? Kupa kralı geldi, yengeç, akrep, balık olabilir. Ya erkekler, bu sizin kendi duygusallığınız olabilir. Gönül işleri olabilir. Siz artık böyle küçük küçük emosyonelliği bırakıyorsunuz. Kupayla gidiyorsunuz bir insana. E, duygularınızı açabilirsiniz, itiraf edebilirsiniz ya da bazılarınız yine de kendi keyfiniz için böyle kadehler kaldırıyorsunuz. Burada olduğu gibi burada da. Ya da çevrenizde böyle bir insan var. Ee, daha çok keyfi için yaşayan insandır. Bu tekrar gündeme gelebilir ve on kılıç geldi arkadaşlar. on kılıç üzücü bir durumdur. Birisinin hastalık durumu olabilir, birisinin hayatında bir bitiş olabilir ya da bir erkek böyle kendini e, bir güç, bir el, bir e, durum altında, yani kıpırdayamıyor insan. Bakın elleri kolları bağlı ve birinin eli altında duruyor bu insan. Yani şartlar öyle gelişiyor ki bu insan yerinden kıpırdayamıyor ve bununla ilgili pusula geldi. Yollar aramanız gerekecek. Ya siz birileriyle yollarınızı ayırabilirsiniz, ya birinin hastalık durumu olabilir, ya bu yalan dolan entrikalar. Siz her ne kadar kupayla gitseniz de burada bitmiş üzücü bir durum var. Bununla ilgili yollar aramaya başlayacaksınız. Pusula yön belirlemektir, düzgün bir şekilde karar vermektir. Bakalım verebilecek misiniz? Sonuç olarak size ne gelecek? İmparatoriçe geldi. İmparatoriçe güzel bir enerjidir, bolluktur, berekettir, annedir, eştir.
Finans olarak güçlü ayakta durmayı bilen, kendine güvenen bir bayandır. Ee, çocuklarınızın annesi de olabilir ya da eşinizdir ya da ortağınızdır ya da güçlü bir bayan var burada. Bununla ilgili siz burada bitişleriniz, yalan, dolan, soğukluk falan vardı. Burada keyfiniz için yaşıyordunuz. Şimdi geliyorsunuz bu insanla e, tekrar bu kurumuş toprağı canlandırmaya çalışıyorsunuz. Tekrar bir, e, bir şeyler toparlansın, e, düzelsin, yenilensin istiyorsunuz. Ama bakın bu imparatoriçe karşısında siz çok zayıfsınız. Yani e, kupa prensi ve yorulmuş insan artık bu toprağı canlandırmaya çalışmaktan tekrar geliyor. Ama bu kadın kimse tahta çok sağlam oturuyor. Siz de uğraşıyorsunuz tekrar arayı düzeltmek için. Bu finans durumları da olabilir. Bu anne evlat arasında da böyle bir durum olabilir. Bu insan sizin anneniz de olabilir. Ya da bu bayan kimdirse artık böyle güçlü, kendinden emin bir insandır. Belki yalnız bir insandır ama hayatı görmüş, fazla deneyimi olan ve çok stabil, çok güçlü, ayakta duran bir bayandır. Siz bununla bir gönül işleri tekrardan başlamak istiyorsunuz ve sosyal çevre geldi burada. Açık hava, alan, restoranlar, bağ, bahçe, buluşmalar, görüşmeler. Belki bir durumu bitireceksiniz. Daha çok bu yalnız olanlar, bekar olanlar içindir. Burada gezdiniz, tozdunuz, eğlendiniz, boş boş e, görüşmeler falan ve e, sonuçta e, bu kupa gönül işlerini bırakıyorsunuz. Bir yön belirliyorsunuz kendinize ve karşınıza böyle bir bayan çıkıyor. Evli olanlar eşinizle aranızı düzeltmeye çalışacaksınız. Sosyal çevreye açılacaksınız. İnternet üzerinden tanışlığınız olabilir veya bu bayan işle ilgili karşınıza çıkabilir. Sizi bu sıkıntılı durumdan kurtarabilir bu insan. Yardım edebilir size. Ya da çocuklarınızsa bu anne, yani bu eşiniz, bu çocuklar, genç evladınız varsa onun sosyal çevreyle ilgili bir durumu olabilir ama güzel enerjidir, bitiş güzeldir. Ee, evli olanlarımız eşinize dönüyorsunuz, tekrar toparlamaya çalışıyorsunuz. Bekar olanlarımız sizden yaşça büyük bir bayan karşınıza çıkabilir sosyal çevreden, onunla bir şeyler e, gündeme gelebilir. İş arayanlar yine de bir bayanın etkisi olacak sosyal çevreden ama güzel bir enerjidir. Ya da bayanların çok fazla olduğu yerler, orada bir iş yeri olabilir. E, artık bayanlar üretim yeridir. E, nedirse bayanların çok fazla olduğu yerlerle ilgili bir iş yerleri de olabilir. Küslüğünüz varsa barışabilirsiniz. E, Bu yalan dolan işleri bitirebilirsiniz ve temiz enerjileriniz gelecek dönemin sonuna. Bakalım iki bin yirmi üç yılına neyle giriyorsunuz? Maymun yılında doğulan erkeklerimiz iki bin yirmi üç yılına. Bazılarınız için bakın şöyle bir durum da olabilir. Evladınız, eşiniz ama siz yine de sosyal çevreye açıksınız. Yine de özgürlüğünüze düşkünsünüz. Çünkü burada ağaç yok. Ağaç köktür, ailedir, yüzük yok. Ne bileyim işte yani daha çok aileyi gösteren durumlar yok. Yine de sosyal çevre var. Evet, evde eşinize karşı böyle e, kupayla ama sosyal çevreye de açıksınız. Ya da evde çocuk, aile e, ama siz yine de özgürlüğünüze düşkün. Zaten maymunlarımızda böyle bir durum var. Bakalım iki bin yirmi üç yılına neyle giriyorsunuz erkeklerimiz? Köpek, yıldız, yılan, kuşlar. Burada gönül işleri var. Anahtar fırsat elinize geçtikten sonra bir tıkanıklık oldu ve gönül işleri veya size doğma yakın insanlar burada köpek beklemektir, vefadır, sadık insanlardır ya da bir şey bekliyoruz. Uzak hayallerimiz, yıldızlar, uzak hayal, hedef, internet üzerinden yazışmalar, görüşmeler. Bu bayan, e, bu imparatoriçe de olabilir. Zeki, akıllı, ne istediğini bilen sizden yaşça büyük bir bayan da olabilir. Ya da bu tehlikeli bir durum olabilir. Buraya karşı dikkatli olmanız lazım ve üçlü konuşmalar, anlaşmalar var. Bazılarınız da bu bayanla aranızda anlaşamayabilirsiniz. Bazılarınız üçüncü insanlar, şahıslar, enerjiler karışabilir bu duruma. Ya da tehlike oluşturabilir bu insan sizin için. Bu imparatoriçe olmayabilir. Burada bir ka- kadın görüyoruz. Ya da burada bir düşman, bir tehlikeli durum görüyoruz. Ya bununla konuşacaksınız, anlaşmaya çalışacaksınız ya da üçüncü insanlar, şahıslar, enerjiler, çocuklar devreye girecek. E, artık durumunuza göre bakın arkadaşlar, bekliyorsunuz. Hayaliniz, hedefiniz gelecekle ilgili. E, ama bu kadın çok güçlü. Kadınsa bu enerji çok güçlü. Onun istediği gibi olacak. Yok bu düşmansa konuşup anlaşmanız lazım bu insanla. Ya da tehlikeli durumsa bu tehlikeli durumu def etmek için sizin birileriyle konuşarak anlaşmanız lazım. Evet sevgili maymun yılında doğulan erkeklerimiz, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.